Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşim Sare ve benim arkadaşım olan Sare ile beraberim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an arkadaşlar Sare duymuyor beni. Sare başladık. Evet arkadaşlar başladık. Hepimiz arkadaşlar küçük kedicikler aldık. O zaten almış. Ben onlar görüp almıştım. Kardeşim de aldı.
Ne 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 ne.
<laughs> Hadi oturalım o zaman.
Oo, ben dans edeceğim.
Oturalım. Oh! Arkadaşlar oturmak çok tatlı bir şekil.
Ben hemen buraya bu oyuna yeni girdim.
Ben de biraz dans edeceğim. Şöyle ben de. Çok tatlıyız.
Evet, ben de ters döneceğim ama o çok pahalı.
Ay çok tatlıyız arkadaşlar. En tatlı Sare bence. Çünkü o çok minik ve çok tatlı. Bir de ayıcık duruyor. Hadi yumurtalarımızı çıkartalım.
Ben şu an yumurtamı çıkartamam. E, ben de ayıcık tutacağım. Yes be, ben de ayıcık aldım. Hemen
Hadi bir şeyler tutun.
ben de ayıcık.
Hadi bir şeyler tutun.
Tamam. Tuttum.
Ya bir tek onların arasında benim ayıcım yok. Ayıcıklar ne kadar arkadaşlar? Hemen bakayım. altı yüz lira. Ama sekiz yüz küsür liraya ben oturma şeyini aldım.
Aa, dans ediyor. Ben de dans edeceğim.
Şimdi biraz şöyle yavaş dans etme şeyini almışsın. Ay bu gülen. Hemen ben arkadaşlar. O onun da para şekli yumurtası var. Hemen şöyle dans edelim. Hadi acaba şu an şansıma ne gelecek? Ya bu hep yumurta geliyor. Aa, şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Tur başladı.
Evet başlıyoruz. Çok heyecanlıyım.
Da başlamadı. O zaman ben ee, katalog.
Çekiyorum.
Sare nerede? Sen küçük Sare.
Çekiyorum hala da.
Ne, ne dedi?
Beş tur çekelim arkadaşlar. Beş tur çekeceğim. Beş tur çekeceğim. Çok tatlıyız. Yerin dibine girdi.
<laughs>
<laughs> Ay çok tatlı.
Masum. Masumum. Benim ayıcım.
Arkadaşlar ben de e, masumum gördüğünüz gibi.
Ama benim ayıcım silahlar ve bıçaklar var.
Hı hı. Arkadaşlar Sare yani bizden nasıl kazandık ya? Yani arkadaşım olan Sare kuzenimin de arkadaşı oluyor bu arada. Çok iyi oynuyor. Yani o katil ya da şerif olduğunda lak diye herkese öldürebilir yani.
Ya bizi öldürmesin. Kazandık. Ben bu Sare'ye sarıldım.
Hemen tur bitti ya arkadaşlar, çok.
Çünkü katil oldu. Katil olan kişi öldü.
O mu katildi?
Yo.
Kim katildi ya? Ben bakmadım bile.
Ben de katil değildim.
Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dört tur kaldı şimdi.
Yo. Oo, oturalım.
Ha doğru. Senin oturma şeyin var mı? Çekil Sare.
Yo.
Ya bu çocuk oturuyor.
Onu.
Çıksın.
Hmm.
Gitsin o git.
Git.
Kedi olduğumuzu kıskandı, o yüzden arkadaşlar geliyor. Aa ilk defa şeyde doğdum.
Masum. Ne?
Şerifim arkadaşlar.
Ben nerede doğdum? Ee,
Siz zaten gördünüz arkadaşlar.
ben dolapta doğdum.
Dolapta mı? Şerifim. Katil. Şimdi katilin kim olmasını bekleyeceğim. Yani görmemi. Lak diye hemen vurmak istemiyorum. Çünkü vurunca yani ya arkadaşlar ya bıktım ya. Daha oynayamadan ölüyorum. Keşke o tarafa gitmeseydim.
Ben ölmedim. Dur ya.
Yani nasıl bir şey bu arkadaşlar?
Aa!
İnanılmaz.
Sare!
Bakayım. Şimdi ben arkadaşlar Sare'yi izleyeceğim.
Ya benim arkasındayım. Sare. Sare gel buraya.
Kaçın kaç.
Ya.
Öldürmedi daha, kaç. Sare minnacık olduğu için arkadaşlar hiç kimse onu göremiyor. Katil nerede? Katil ondan e, bayağı bir uzaklıkta ama ona yaklaşıyor.
Nerede? Sare nerede? Sare.
Sare o şeyde. Şerif ben yani havada, ben havadayken beni öldürmüş. Ya çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şuna tipe bakın.
Ya çok küçük.
Buna kaç Robux veriyor acaba? Bu küçük olmana yani karakterini küçültmene kaç Robux verdin? Sare bunu yorumlara yaz.
Oo, Sare senin silahını almış ve gözükmüyor silah.
Arkadaşlar size söyledim. Arkadaşlar size söyledim. Sare çok iyi oynar dedim. Demedim mi? Dedim. Tabii ki de dedim yani. Çok iyi oynuyor.
Evet ya şu.
Hemen bakın kahraman küçük bebek.
Minicik.
<laughs>
Şu minicik haliyle. Bu nasıl bu kadar tatlı oynuyor ve bu kadar yetenekli oynuyor?
Bilmiyorum. Çok tatlı ama arkadaşlar. Burada arkadaşlar server bayağı bir dolu. Baksanıza şuna.
Evet.
Sare on yedi mi?
Ben kaçım?
Nasıl on yedi?
Ben kaçım?
Ama bir sürü arkadaşlar tabii ki de silah var. O çünkü bayağı bir yükseklerdeydi. Yoksa bende mi yanlış gözüküyor?
Sade nokta koydum.
Neyse devam edelim. Çünkü bayağı bir yükseklerdeydi. yetmiş yetmişlerdeydi çünkü.
Şerifim. Şerifim.
Hmm, hangi katta doğdun?
Ee, en üst kat.
Hmm.
Aa, küçük Sare'yi buldum.
Ben aşağıdayım. Küçük Sare aşağı atladı.
Evet.
Ay çok tatlıyız arkadaşlar. Ben fotoğraf çekilmek istiyorum bu üçüyle. Ay ikisiyle.
Seni öldüreceğim.
Hayır.
Aa, ben de öldüm. Kantina.
Evet arkadaşlar, küçük Sare kazandı her zamanki gibi. Bu arada arkadaşlar ezan okunmaya başladı, o yüzden yani ses gelirse kusuruma bakmayın, yani ben yapmıyorum. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kaçıncı tur oldu? Üçüncü oldu. İki tur daha kaldı. Ya herkes bizi kıskanıyor yani. Zaten küçük olan Sare ve o bizim bebek oldu. Ben anneyim. Bu da e, Sare'de ne olsun yani. Benim kardeşim olan Sare. Bilmiyorum. Gene Sare olarak kalsın.
Ben teyzesi olayım.
Neyse. Şimdi arkadaşlar neyim?
Masum.
Masum. Ya bıktım masum olmaktan.
Ben de zaten bütün şerifim.
Evet.
Gizli bir yer buldum.
Son
Gizli bir yer buldum.
bir tur kaldı.
Gizli bir yer. Aa, küçük Sare.
Biz onunla beraberdik.
Küçük Sare'yi buldum.
Şurada
Buldum.
hemen devam ediyoruz.
Sare'yi buldum.
Arkadaşlar çok iyi. Ya bu kediyle kedi olmak çok iyi bir şey yani. Kedi olarak oynamak çok eğlenceli bence.
Evet.
Devam edelim. Arkadaşlar kedi olarak farklı oyunlar da belki oynayabiliriz. Yani kedi olarak oynamak oynamamızın istediğiniz yorumlara yazın arkadaşlar.
Aa, seni buldum.
Mesela Sare, ben, bir de diğer Sare. Yani kardeşim Sare, arkadaşım olan Sare ve ben. Kedi olarak farklı ne oyunlar oynayabiliriz. Tabii ki de Sare istiyorsa istediği bir zaman gelir bizle oynar kedi olarak. Yani bilmiyorum. İstersen yorumlara yazabilirsin.
Yumurta, yumurta cenneti. Sare orada.
Yukarı geldim ben de.
Ama yumurta bitti.
Of. Neyse bana para lazım. sekiz yüz liramı oturma şeyini harcadım arkadaşlar. Oturma yerine. Yani ben ondan şu an ne kadarım var bakayım. yüz altmış iki.
Yani dokuz yüz altmış iki liram olurdu. Ve sonra e, bayağı bir işte gene para toplayarak şey yapabilirdim yani bir sürü şey alabilirdim. Yani arkadaşlar anlayamıyorum.
Hala ölmedik.
Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Aileye bak.
Ama bu arada katil ya da şerif kim ya?
Bilmiyorum.
Katil hiç kimse ölmedi yani sanırım şişesi kapalı olduğu için bana gelmiyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Aa, burada Sare geldi. Aa, çok tatlıyız. Ben bu an tabii ki fotoğraf çekmek isterim ama şu an yapamıyorum. Ay. Çok tatlıyız.
Ben neden?
Fotoğrafımı çekemiyorum çünkü şeyim yok. Neyse. Şimdi atlıyorum. Ay düştü. Aa, havada kaldı. Havada yürüyordu az önce arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın ben oturdum o oturdu. Çok tatlı.
Neredesiniz siz şu an?
Ay ben kalktım. Otur üstüme otur. Ay, <laughs> Ay çok tatlıyız.
Abla.
Ha.
Neredesiniz siz şu an?
Bankadayız. O kazandık yani sonunda tabii ki de kazanacağız değil mi arkadaşlar? Kaç saattir böyle duruyoruz.
Oh.
Arkadaşlar ben katili ya da şerif çok merak ediyorum. Kim yani bu kadar uzun süre bekler ki? Ciddi misin?
Oh.
İkisi de ölmüş arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir şey. Katil ya da şeriften öldürsene.
Yani.
Bu turdan sonra bitiyor.
Yo, ben
Sonra bitiyor.
Sare. Sare çok.
Tamam dedi arkadaşlar, yani ok dedi. Neyse. Ok da sanki okat gibi. Yani burada bir sürü kişinin arasında ben nasıl masum olabilirim ki? Doğru yani iki üç kişi değiliz ki. Arkadaşlar kısmını çekemedim. Sare katil oldu. Yani o bizim küçük olan e, kedi Sare. Bakın arkadaşlar orada şey atıyor. E, bıçak atıyor. Herkes çak çak diye öldürüyor valla. Çak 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 çak.
Ya tatlı.
Son turda da aramızdaki bir kişi katil olacağını kim derdi? Hiç kimse.
Ablam hiç katil olamadı. Ben de.
Ben e, biz ikimiz şerif olduk. Ee, şey Sare de katil oldu. Herkesi öldürdü sanırım. Başka kim kaldı? Üç. Ee, bir tanesi sinemada. Sare zaten burada. Ha, iki kişi kalmışlar. Hemen yazayım.
Nasıl görebiliyor?
Diğeri sinemada. Yani sinemaya gidebilirsin. Sarecik. Sare sinemada. Oradan atlasaydın ya, ne yürüyorsun? Oraya mı gidiyor? Anlamadım ki.
Evet, evet oraya. Çocuk gitsene.
Oo, Sare kazandı.
Aa, kazandı. Bravo Sare'cim yani. Bugünün son yarışmasında sen kazandın. Bravo. Bravo Sare'cim. Bravo.
Sare beni duvarda öldürdü.
Ben aşağı atladım, o anda öldürdü. Arkadaşlar kısmını çekemedim.
Ben duvarda yürürken öldürdü. Tam ölmeye yazmışım.
Gelin bitiriyoruz.
Sare ortamıza geldi.
Evet hadi gelin arkadaşlar yanımıza. Şöyle. Sonra geç sen de şeyin yanına. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi bay bay. Bu turu çekmeyeceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.